Kim bu İsrailoğulları? Kim bu Yahudiler? Dünyayı ele geçirme hırsları nereden geliyor? Kendilerini neden üstün ırk olarak görüyorlar? Kutsal metinlerde onlardan neden bu kadar bahsediliyor? Bugün tüm bu sorulara yanıt arayacağız. Kur'an-ı Kerim'in en çok yer verdiği topluluklardan biri olan İsrailoğulları, tarihte ilginç hikayeleri ve dersleriyle karşımıza çıkıyor. Hazırsanız bu gizemli ve bir o kadar öğretici yolculuğa başlayalım. Her ümmetin bir peygamberi vardır. Ayeti, İsrailoğulları için de geçerlidir. Onlara çok sayıda peygamber gönderilmesinin temel sebebi, sık sık doğru yoldan sapmaları ve Allah'ın rahmeti gereği tekrar tekrar uyarılmalarıdır. Peygamberler genellikle insanlık tarihi boyunca toplulukların yoğun yaşadığı yerlerde ortaya çıkmıştır. Bu bölgeler arasında Şam, Mısır ve Kudüs gibi bölgeler ön plana çıkar. İsrailoğulları sahip oldukları nimetler ve verilen emirler konusunda zamanla gevşeklik göstermiş, şirk koşmuş ve sapkınlıklara düşmüştür. Allah onların bu sapmalarını düzeltmek için sabırla birçok peygamber göndermiştir. İsrailoğulları peygamberlerin mesajlarını kimi zaman reddetmiş, kimi zamansa onlara zulmetmişlerdir. Onlara apaçık ayetlerimiz geldiğinde sadece yeryüzünde büyüklük taslamaları sebebiyle onları inkar ettiler. Bu durum onların inatçı ve asi yapısının bir sonucu olarak değerlendirilir. Ancak Allah'ın bu kadar çok peygamber göndermesi, onun kullarına olan merhametini ve fırsat tanıma iradesini de göstermektedir. Kudüs, Yahudiler ve Hristiyanlar için neden önemlidir? Kudüs, yalnızca İslam alemi için değil, Yahudiler ve Hristiyanlar için de büyük bir öneme sahiptir. Yahudiler, Kudüs'ü kutsal mabetlerinin bulunduğu ve geçmişte Tanrı tarafından kendilerine vaat edilen toprakların bir parçası olarak görürler. Hristiyanlar içinse Kudüs, Hazreti İsa'nın yaşadığı, vaazlar verdiği ve çarmıha gerildiği yer olarak önem taşır. Yahudilerin kutsal kitabında Kudüs, Tanrı'nın onlara emanet ettiği bir şehir olarak anlatılır. Süleyman Mabedi'nin burada inşa edilmesi, Yahudilerin tarihindeki en önemli olaylardan biri olarak kabul edilir. Ancak bu mabet zaman içinde iki kez yıkılmıştır.
İlk yıkımı Babil Kralı Buhtun Nasr, ikincisini ise Romalılar gerçekleştirmiştir. Bugünse bu mabedin kalıntıları olarak bilinen Batı Duvarı, Yahudilerin dua ve ibadet ettikleri en kutsal mekanlardan biridir. Hristiyanlık açısından bakıldığında, Kudüs, Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği Golgota tepesine ev sahipliği yapması nedeniyle önemlidir. Ayrıca Hristiyanlar için Hazreti İsa'nın yeniden dirilişinin gerçekleştiğine inanılan Kutsal Kabir Kilisesi de bu şehirde yer alır. Kudüs, Hristiyanların hac mekanlarından biri olarak kabul edilir ve her yıl milyonlarca hacı burayı ziyaret eder. Bununla birlikte Müslümanların Kudüs'le ilişkisi diğerlerinden daha derindir. İslam'a göre Kudüs, ilk kıble olan Mescid-i Aksa'ya ev sahipliği yapar ve İsra ve Miraç hadiselerinde Peygamberimizin göğe yükseldiği yer olarak anılır. Kudüs, her üç din içinde büyük öneme sahip bir şehir olmasına rağmen, bugün maalesef siyasi çekişmeler ve işgallerle anılmaktadır. Bu durum, ilahi değerlerin nasıl yozlaştırıldığının açık bir göstergesidir. Kitapta İsrailoğullarına şu hükmü verdik. Muhakkak siz yeryüzünde iki defa bozgunculuk çıkaracak ve çok büyük bir taşkınlık yapacaksınız. Bu ayet, İsrailoğullarının iki kez büyük fesat çıkaracağı ve ardından cezalandırılacağını belirtir. İlk fesat, Babil kralı Buhtun Nasr tarafından Kudüs'ün yıkılmasıyla sonuçlanmıştır. İkinci fesatsa, modern tarihte İsrail Devleti'nin kuruluşuyla ilişkilendirilir. Bu olaylar, ilahi adaletin tarih boyunca nasıl tecelli ettiğini gösterir. Burada dikkat çeken bir diğer nokta ise, Allah'ın kullarına sürekli bir şans tanıdığıdır. Şüphesiz Allah, kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındakileri dilediği kimse için bağışlar. İsrailoğulları defalarca hatalar yapmış, azgınlaşmış ve bozgunculuğa yönelmiştir. Ancak her seferinde bir uyarıcı gönderilmiş ve doğru yola dönmeleri istenmiştir. Kur'an'da kutsal topraklar ve arz-ı mevud. Ey kavmim! Allah'ın sizin için yazdığı kutsal toprağa girin ve geriye dönmeyin. Yoksa kaybedenlerden olursunuz. Ayeti, İsrailoğullarının kutsal topraklara girişine dair ilahi hükmü ifade eder. Ancak bu topraklar Allah'a itaat eden, emirlerine uyan İsrailoğullarına verilmiştir. İsyan ettikleri zaman bu nimet onlardan alınmış ve çeşitli azaplarla cezalandırılmışlardır.
Hazreti Musa döneminde İsrailoğullarına verilen bu vaadin şartları netti. Allah'a şirk koşmayacaklar, ibadette kusur etmeyecekler ve insanlara iyilikte bulunacaklardı. Ancak korkuları ve itaatsizlikleri sebebiyle bu topraklara girişleri 40 yıl boyunca yasaklanmıştır. Dediler ki, ey Musa, orada zorbalar var. Onlar çıkmadıkça biz oraya asla girmeyeceğiz. Ama bugün Yahudilerin Filistin topraklarında yaptıkları zulümler, bu vaadin asla onlar için olmadığını açıkça göstermektedir.
يخيط علي الصيال.
Gazze bugün İsrail'in yoğun baskısı altında insanlık dramının yaşandığı bir bölge. Kur'an, mazlumların yanında olmayı, zalime karşı durmayı emreder. Gazze'deki çocukların açlıkla mücadele ettiği, annelerin evlatsız, babaların çaresiz bırakıldığı bu zulüm, insanlık vicdanını yaralıyor. İsrail'in Filistin halkına uyguladığı bu baskı yalnızca toprak işgaliyle sınırlı değil. Eğitim, sağlık ve temel ihtiyaçlara erişimin kısıtlanması, Gazze halkını insani bir krizin içine sürüklüyor. Onlar yeryüzünde bozgunculuk yaparlar. Siyonist işgalciler kendi elleriyle kutsallığı yok etmeye çalışırken, tarih boyunca haklıdan yana tecelli eden ilahi adaletin kaçınılmaz yüzüyle tanışacaklar. Mazlumların duaları ve ahı adeta gökleri titretecek bir güce sahiptir. Zira mazlumun ahı hiçbir zulmün yanına kar kalmayacağını gösterir. Zalimler azılı bir hayvan gibi davranıp masumların kanını dökmeye devam ettikçe dünya onlara dar gelecektir. Kur'an'ın şu uyarısı her şeyi özetliyor. Biz zulmeden nice memleketi helak ettik ve onların ardından başka bir halk var ettik. Zulme saplananların sonu her zaman bellidir. Dünya, ahiretin adaleti öncesinde zalimleri mutlaka kendi iç hesaplaşmasıyla boğacaktır. Yahudilerin Filistin topraklarında işlediği bu zulüm, onları sadece kendilerinin kazdığı dipsiz bir çukura sürükleyecektir. Allah, mazlumun yanında durmaya devam edecektir. Zulmedenler nasıl bir inkılapla devrileceklerini yakında göreceklerdir. Siyonist politikalar, arz-ı mev'ud iddiasıyla sürekli genişleme ve işgal amacı güderken, Filistin halkının direnişi bu zulüm karşısında adalet ve hak mücadelesini temsil ediyor.
Ahir zamanda Yahudilerle Müslümanlar arasında bir savaş çıkacağına dair hadisler sembolik bir şekilde anlatılır. Hadislerde ağaçların ve taşların Yahudilerin saklandığı yeri haber vereceği ifade edilir. Bu ifadeler zulmün son bulacağı bir döneme işaret eder. Sonuç olarak İsrailoğullarının tarihinden günümüz dünyasına kadar etkisi süren ilginç olayları ve dersleri inceledik. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü Kur'an-ı Kerim ve hadislerde adı geçen büyük bir savaş var. Melhame-i Kübra, yani Armagedon Savaşı. Bu savaş, tarihin en büyük mücadelelerinden biri olarak anlatılıyor. Peki bu savaş nasıl başlayacak? İnsanlık bu savaştan nasıl etkilenecek? Tüm bu soruların cevapları bir sonraki videomuzda. Yer altında kalmaya devam edin.